Sedat Özcan nerede? Müge Anlı ile Tatlı Sert programına gelen Sedat Özcan'ın anne ve abisi, 2 aydır haber alınamayan 46 yaşındaki Sedat Özcan'ın akıbeti hakkında bilgi almak istiyor. Kastamonu Çatalzeytinli olan aile, Sedat Özcan kaybı için Müge Anlı'dan yardım istiyor. Aile, teyze oğlundan şüphelenerek, Sedat Özcan'ın başına bir iş mi geldi diyerek nerede olduğunu bilmediklerinden araştırılmasını istiyor. Ailenin endişelenmelerinin sebebi, teyze oğlunun çok farklı şekilde konuştuğunu, onları tehdit ettiğini ve farklı farklı bilgiler verdiğini, bu yüzden kafalarının karışıp şüphelendiklerini söylüyorlar. Müge Anlı'dan yardım isteyen aile, Sedat bizi aramasa bile çocuklarını kesin arardı diyerek şüphelerini dile getiriyorlar. Aile, teyze oğlundan neden şüphelendiklerini ise şöyle anlattı. Yeğenim, ben kayıp başvurusu yaptıktan sonra hakaret ve küfürler ile beni tehdit etti. Daha sonra da onu Bulgaristan'a kaçırdığını söyledi. Bir kadınla yaşıyor, bana da 70.000 Türk lirası borcu var dedi. 15 gün önce de ondan haber aldığını söyledi dedi. Anne en son oğlundan bir mesaj aldığını ve o mesajda beni sakın aramayın, başımı yakarsınız. Sıkıntılar azalsın, ben sizi ararım diye yazıldığını iddia etti. Anne, oğlu Sedat Özcan'ın, büyük olanın 22 yaşında, küçük olanın ise 14 yaşında iki oğlunun olduğunu söyledi. Beni aramasa bile çocuklarına çok düşkün olduğu için onları kesin arardı diyerek endişe duyuyorlar. 2 aydır kendisinden haber alınamayan Sedat Özcan hakkında farklı farklı iddialar yer almaktadır. Sedat Özcan'ın Bulgaristan'da bir kadın ile birlikte yaşadığı iddiasından sonra Müge Anlı ekranlardan Sedat Özcan'a seslendi. Gerçekten Bulgaristan'da yaşıyor ise bizi arasın, nerede olduğunu söylesin, telefonunu versin. Bir sağlık haberini alalım, ailenin içi rahatlasın dedi. Sedat Özcan'ın kuzeni, Müge Anlı ile Tatlı Sert programını arayarak, Sedat Özcan'ın 2 ay önce Tekirdağ'da kız arkadaşının yanına gittiğini, oradan da yurt dışına çıktığını söyledi. Aile buna asla inanmadıklarını, onlara da çok farklı, başka bir durum söylediğini belirtti. Aile, teyze oğlunun onlara şu şekilde söylediğini iddia etti.
Peşinde bir aşiret var, peşine düşmeyin. Sizin de başınıza bir iş gelebilir.
Dediğini iddia ettiler. Müge Anlı söz konusu olan kişilerin canlı yayına bağlanarak bildiklerini anlatmasını istedi. Müge Anlı, gerçekten Bulgaristan'da yaşıyor ise, Sedat Özcan'ı gören ve bilenlerin ona haber vermelerini ve yayını aramasını söylemelerini istedi.